Biz bugün Almalı Köyü'nde bir üretimimize bu küçükbaş hayvancılığı 50 adetli teslim etme törenine katılmış bulunmaktayız. Ben bu projenin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
50 tane koyun aldığım için çok mutluyum. Osman Bey'e, Sayın Başkanıma, Valime çok teşekkür ediyorum bu konuda yardımcı oldukları için.
Özellikle son 8-10 senedir yurt dışından et ithalatımız artmıştı ama son 3 senedir bakanlığın doğru programları sayesinde bu sayı her geçen gün düşüyordu. Yurt dışından et ithalatını azaltmamız için özellikle küçükbaş hayvan merada faydalanan ve merada karnını doyuran ve dolayısıyla biraz daha maliyeti az olan ve dolayısıyla buradaki et açığımızı azaltacağından dolayı özellikle 3. Tarım Şurası'nda Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatıyla bu proje kapsamına alındı ve ilki Tokat'ta başlatıldı. Ondan sonra da Sayın Valimizin özellikle girişimleri ve Sayın Bakan Başkanımızın ve Sayın Vekillerimizin desteğiyle Türkiye'de ilk bu proje başlatılan illerden bir tanesi de Gaziantep oldu.
Sayın Valimizin önderliğinde bu projeye öncelikli olarak bir ilden sonra, Sivas'tan sonra, Tokat'tan sonra düzeltiyorum, başvuru yapmak oldu. Onun önderliğinde ekibimle beraber bu projeyi daha iyi yerlere taşımaya çalışıyoruz. Şu ana kadar 1275 tane başvuru yapıldı. 700 tanesi ön onaydan geçti ve kullandırımlar başladı. Ciddi bir talep var. Biz bu talebi değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda çiftçimize de hayırlı uğurlu olsun. Projeye destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Öncelikle bu projenin Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var projesinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çok güzel bir proje. Çiftçilerimizi her alanda desteklememiz gerekiyor. Hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde belediyelere de yetki vermesiyle Büyükşehir Belediye'miz, Şahinbey Belediye'miz bu alanda çiftçilerimize destek olmaya 4 yıldan beri, hatta daha uzun süre Büyükşehir Belediye'miz devam ediyoruz. Dün de yine buradaydık, yem dağıtımındaydık.
Bugün çok güzel bir proje için bir aradayız. Ben buna bakınca hadi gel köyümüze geri dönelim vardı. Bizim çocukken dinlediğimiz türkümüz o aklıma geliyor. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Hakikaten pandemiyle birlikte yeni bir dünya kuruluyor. Bu dünyanın kodlarına baktığınız zaman kendi kendine yetmeniz çok önemli ve gıda güvenliği çok önemli. Biraz önce söylendi. İthalatın önlenmesi, kendi kendimize yetmemiz için de bu destekler çok gerekli. Artık Gaziantep'te altyapı belediyeciliği bitmiştir.
Sosyal belediyecilik, insanı merkeze alan, yetim, yoksul, yaşlı, mağdur, muhtaç. Herkes Sayın Cumhurbaşkanımız da sosyal devlet, bizler de sosyal belediyecilik olarak gerekeni yapmaktadır. 2014 yılında Tarım Daire Başkanlığı'nı kurduk. Tarım Daire Başkanlığı'nı kurar kurmaz süt yeminden ne kadar su o kadar süt gibi, aşılama gibi çok ciddi proje desteklerini verdik. Bu bölge küçükbaş. Küçükbaşın çoğalması lazım. Bu iş çok doğru bir iş. Ve biz Büyükşehir Belediyesi olarak köylümüzün, çiftçimizin emrinde, hizmetine devam etmeye devam edeceğiz. Hepinize yeniden hayırlı olsun diyorum. Güle güle kullanın diyorum.
Şimdi burada şunu da söylemek lazım. Büyükşehir Belediye'miz, Şahinbey Belediye'miz yem dağıtıyor, tohum dağıtıyor, fidan dağıtıyor, gübre dağıtıyor. Bugün burada hayvan dağıtıyoruz. Hakikaten gıda güvenliği gerçekten çok önemli ve doğayla, toprakla barışık bir halde yaşamak çok önemli. Bunun için de hani köyümüze geri dönelim dedi başkanım. Hakikaten çok doğru. Köyümüze geri dönüp toprakla hemhal olup, hayvanlarla hemhal olup bu ülkenin gıda güvenliğini de her yönüyle sağlamamız gerekiyor. Ben bundan dolayı da siz çiftçi köylü kardeşlerimize, ben de bir çiftçi köylü çocuğuyum, hürmetlerimi sunuyorum. Allah hayırlı bereketli kazançlar versin. Hürmetlerimle Allah'a emanet olun.
Hatırlarsanız yaklaşık 2,5 ay önce bir protokol yapmıştık. Vekillerimizin katılımıyla, Büyükşehir Belediye Başkanımızın katılımıyla, ilçe belediye başkanlarımızın katılımıyla ve bugün o protokolün ilk koyun teslim törenini yapıyoruz. Gaziantep'te birlikte iş yapma kültürünün olduğu bir şehir ve Gaziantep'te her yaptığımız protokol mutlaka uygulamaya geçiyor. Allah helalinden hayırlı kazançlar nasip etsin. İnşallah diğer 1200-1300 müracaatçı var denildi. Onların da hayvanlarına kavuştuğu günleri görmüş oluruz. Ben tekrardan katılımınızdan dolayı, katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Yerim seni ben, yerim seni. Benim seni.
Sizde kalacak herhalde.